Evet sevgili dostlar ve Romalılar, odamda yer kalmadığı için bir takım revizyonlar yapıyorum kitaplıkla alakalı. O yüzden böyle farklı değişik bir açıdan size merhaba dedim bu kez. Bilmiyorum, umarım açı çok kötü ve anlamsız değildir. Simetri hastası olanlar bir şekilde idare etsin. Bugün neyden bahsedeceğim? Bugün kitaptan bahsetmeyeceğim. Sizlere ilkokullu olmaktan, ortaokullu ve liseli olmaktan bahsedeceğim. Okullu olmak neydi? Nasıl hemen bir anda unuttuk gitti? Bunlara değineceğim. Uzun zamandır bu konu hakkında düşünüyordum zaten. Yani ne güzeldi o eski günler, önlük giydiğimiz zamanlar, o okula başlangıçtaki ilk heyecan gibi. Dedim neden video çekmeyeyim? Zaten benim canım arkadaşlarım seyrediyor. Özlediğim 3 şeyden bahsedeceğim önce. Tabii ki 3 şeyden bahsedeceğim ama bunun içinde farklı farklı dallanıp budaklanabilir. 1. Önlük ve üniforma özlemi. Çok güzeldi. Yani yıkanmış, ütülenmiş bir kıyafet var ve hafta boyunca sen onu giyeceksin. Ayakkabında bir şeyle kombinlemek zorunda değilsin üstelik. Çok çok güzel zamanmış ya. Şimdi her gün ertesi sabah ne giyeceğim gerginliğiyle. Ki bunu da ben diyorum ha yani. Ekstra bunu niye özlüyorum? Arkadaşlar çünkü ben aklen modada eksiğim. Yani yapamıyorum. Böyle bir kabiliyetim yok. Mesela yolda yürüyoruz. Bir arkadaşım diyor ki ay gömleği gördün mü ne kadar güzel kombinlemiş bilmem ne pantolonuyla, İspanyol paça pantolonu. Ben geçip gitmişim yani. Yok öyle bir algı yok. Ne? Daha da feci olan arkadaşlarım var. İşte kızın üstündeki ceketi gördün mü? Benim işte kahverengi şundan şundanımla yavru ağzı bilmem şeyimle ne kadar da iyi gider. Yani nasıl ya? Bunları nasıl aklında tuttun? Bunları nasıl aklına getirdin be kadın? Ya nasıl olabilir? Böyle, ben de bu yetenek, bu yeti yok. Niye? Benim zamanımda zaten serbest kıyafet yoktu okullarda. Hep önlük ve üniforma giydim. Bir ikincisi, sporcu olduğum için milli takımda vesairede bize hep bir örnek bir şeyler verildiği, eşofman verildiği için orada da bir şey seçme, bir şey kombinleme zekamı kullanamadım ve sanırım kritik zamanı dönemi geçirttiğim için de şimdi yetişkin hayatımda bunun zorluklarını çekiyorum. Normal gündelik hayat için zaten çok sade giyinmekle beraber özel günler vesaire olduğunda ben stil sahibi olan arkadaşlarımın yardımlarıyla ayaktayım, hayattayım. Düğünler olsun, işte kongreler vesaireler olsun. Uzun uzun WhatsApp görüntülü aramaları, alışveriş listeleri, işte kapsül dolaplar, Pinterest kombinleri vesaireden süzülen bir kombinle ben ortada zuhur ediyorum, bir şekilde günü kurtarıyorum. Ama o bilinç yerleşti mi? Bana hayır yerleşmedi. Hala ben ne zaman, ne koşullarda, neyle neyi eşleştirip de giyeceğimi bilemiyorum arkadaşlar. Bu da benle ilgili bilseniz de asla işinize yaramayacak bilgilerden bir tanesiydi. Önlük, üniforma giymek bana çok fazla bir aidiyet hissi yaşatıyordu. İşte o armamı görmek, Anafartalar İlköğretim Okulu ya da işte Karaman Anadolu Öğretmen Lisesi, onda şöyle bir İnce uzun şuraya şöyle yaptım. Broş gibi bir şeyimiz vardı. O bile hala bir yerlerde saklıyorum galiba. Yani o kimlik özdeşleşmesini iliklerime kadar hissederdim. Bence çok güzeldi üniforma ve önlük giymek. Niye yani şu an keşke, hatta küçükken de şey derdim. İnşallah ileride böyle üniforma giyilen bir meslek sahibi olurum falan dedim. Hiç de olmadı. Yani işte bazen hayalleriniz gerçekleşmeyebiliyor arkadaşlar. Galiba bunda annemle babam ikisi de üniforma giyilen mesleklerdeydi ve işte biz de ilkokulda, ortaokulda hep zaten bir örnek gittiğimiz için standart kıyafet uygulaması, ondan da etkilenmiş olabilirim açıkçası. Okula dair özlediğim bir ikinci şey ise kırtasiye alışverişi, kitap kaplama hezeyanları. Bir kere o kırtasiye alışverişine bayılırdım. İşte okuldaki her hoca bir şeyler söyledi. Bir not defterine zaten şey alırdın işte. 60 sayfa kareli mat için. 40 sayfa çizgisiz büyük boy güzel yazı dersi için. İşte bilmem ne bilmem ne alt alta sıralardın, cetvel, gönye, şöyle de böyle de. Benim en sevdiğim şeylerden biri de o dönem aldırmaya çalıştığım ama veto yediğim kırtasiye malzemeleri varsa gizlice şöyle aralara yazmaktı. <laughs> Yani ve belli olmayacağını ümit etmekti. Ama öyle olmuyordu. İşte ben üst sınıflardan böyle pergel falan görmüştüm. Pergel yazdım. İkinci sınıfta falanım. İşte pergeli gördü annem, dedi ki pergel ne alaka kızım, hani siz hangi dersleri görüyorsunuz ki pergel istedi öğretmenin dedi. Hani ne bileyim yaz dedi işte öğretmen, hayat bilgisi dersi için demek ki gerekli. Aldırttım. Sonra ne yaptım? Boş boş kağıtlara işte daireler çizdim. Neydi? İşte özentilik. Yani erken yaşta bir daire çizimi işine başlamışım. Her neyse bu gibi böyle araya sevdiğim ve seçtiğim şeyleri yazmaya da bayılırdım. Bazen alınırdı fark edilmeden, bazen fark edilirdi, banlanırdı. Bir şekilde o dönemleri geçtik ama işte o atasözleri, ya her şeyin de sözlüğü olurdu bir de. Her şeyin sözlüğünü alırdık bir dönem. Yazım imla kuralı, onu her sene kullanılacak diye en iyisini bulmaya falan çalışırdım ben. Dikkat ederdim özellikle. Hey gidi. Bir de bu kitaplarla ilgili bir de şey vardı. Onu da hep anlatmak isterim. Özellikle verilen kitaplar ya da defterler kaplanırdı. Yani o ciddi bir mesaiydi. Onu babamla yapardık. Murat Han'ın kitapları, benim kitaplarım kenarlara yığılırdı. Böyle ortaya bir sofra bezi serilirdi. Kesme, biçme, yani muntazam bir şekilde eğik olursa tekrar açar, yapıştırırdık. Şey yapardık, etiketler alırdık. Jilet gibi böyle Bugs Bunny'li, Winx kızlı, şunlu bunu, bu değişik değişik bir sürü etiket. Benim etiket koleksiyonum vardı bu arada. Bir başka videoda akıbetinden bahsetmek isterim. Ağlamadan anlatabileceksem tabii ki. O etiket koleksiyonundan işte o seneye özgü şeyimi çıkarırdım. Temayı. Ona göre tık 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 yapıştırıp işte üstüne ismin, soy ismin, şuben vesaire yazılırdı. Ama orada babamın o gerginliğini, mükemmeliyetçiliğini hissederdim. Yani yamuk mu oldu? Çıkarır tekrar bir daha yapardı o şeffaf Şeylerle, ne denir ona, şeffaf kaplama kağıtlarıyla. Daha sonra onların hazırları çıktı. Özellikle defterlere, uzun soluklu defterlere hazır kaplama kağıdı mı denir? Ne de defter kaplama terimini de unutmuşum ya. İşte o şeyden takar geçerdik. Uzun yıllar evdeki, Anamur'daki evde sanırım benim o defterlerimden bazıları hala duruyor. Kurcalamayı seviyorum. Birkaçını bence siz de bırakın eğer bırakmadıysanız, lise grubundan izleyenlerim varsa. Güzel bir hatıra oluyor. Üçüncü özlediğim şey ise biraz daha büyük yaş grubunda olan işte şey, okul size bir poşet böyle taşıyamayacağınız kadar ağır ve o poşet mutlaka gün sonunda yırtılır. Ders kitabı dağıtılırdı her kademede ücretsiz bir şekilde. Ve onu zaten eve taşıyana kadar canınız çıkardı. Taşırdınız, bir köşeye yerleştirirdiniz evde ve bir daha onu asla açmazdınız. Hak getire yani. Oradan işleyen çok az hoca vardı. Müfredatı oradan takip eden. Şey olurdu böyle. Esen matematik, işte Birey B biyoloji yazarsınız. Palme kimya. Giderdiniz her branşın hocası ben derdi. Bu arada bu laf çok havalıydı yani. İleride ben o zaman mesela kafamda kurardım. İleride öğretmen olursam ben de böyle söyleyeyim falan diye. Hoca girerdi derse işte herkes kitabını getirmiş bir şeyler. Zaten ilk dersten bunlar açık edilirdi, söylenirdi yani paşa paşa peşin peşin. Arkadaşlar kitabı takip etmiyorum ben. Çünkü müfredatta bazı yerler atlanmış, güzel anlatılmıyor. Ben Palme Yayıncılığın bu seneki son çıkan ama üstünde bir ibaresi var. Onu mutlaka kontrol edin. Son basım Palme Kimya kitabından işleyeceğiz. Herkes bu kitabı alacak derdi. İşte siz notunuzu alırdınız, giderdiniz. Başka okuldan arkadaşlarınızla karşılaşırdınız işte. Onlar almamış, onlar normal müfredattan takip ediyor. Derdiniz, sizin hoca ders kitabından mı takip ediyor? Nasıl yani? Hoca bize Esen matematik aldırdı. <laughs> Bir de böyle okullar arası. <laughs> Okullar arası gizli savaşlar olurdu bu şekilde. Hani yayıncılıktan yani ders kitabı takip ediyor diye böyle bir alay konusu olma. İnceden tabii ki böyle bir hani zorbalık anlamında demiyorum ama tabii fen liseleri falan böyle en zor hangi yayıncılık varsa onlar hardcore girerdi o işlere. Mesela işte bireyin en zor olanı neydi bilmiyorum. B miydi C miydi bir şeylerdi. Bak onu geçmiş gün arkadaşlar araştırma hazırlıksız da videoyu açmışım ama mesela onlar onu çözerdi. Siz böyle garibim düz liseler genelde A'sını çözerdi. Yani bireyin kendi içinde de bir takım sıralamaları, klasmanları vardı. Bilmiyorum hala var mı? Bunu bilmemek de bir yandan hoşuma gidiyor. Bir yandan da özlüyorum. Arada böyle bir test çözüp doğruluğundan emin olmadığım sorunun cevabına gizlice arkadan bakıp sonra da Allah'ım ne olur unutayım, Allah'ım ne olur unutayım, 9C, 8E görmedim, görmedim falan deyip gerçekten doğru cevabı bir şekilde bulduğuma inanmak istediğim günleri arıyorum. Ayrı bir tatmini vardı. Ayrı bir eğlencesi vardı kesinlikle. O stresle başa çıkma duygusunu çok yüksek hissediyordum.
Şimdi bilmediğim için çok da mutsuz değilim. Ama böyle arada bir yaprak testi falan çözesim geliyor benim ya. Durduk yere böyle bir yaprak testi alayım, orada bir süre tutayım, çözeyim, bir şeyler yapayım. Ya da işte etüt hocasına soru götürmek. <laughs> Mükemmel olaylardan biriydi. Yine özlenecek şeylerden biri işte, çözememişsin soruyu. Hocam şuraya kadar geldim de oradan sonra hoca gelir elinde çay bardağı. O hocaların o triplerini bile, o dershane hocalarının özellikle. Niye bilmiyorum. Okuldaki hocalara çok soru götürülmezdi. Hep dershanedeki hoca bir beklenirdi hani. Neyse bunu dershanedeki hocaya sorayım. Bugün soru çözümü var. Bugün soru çözümünde işte Mehmet Hoca'ya ben şu 9. soruyu götüreyim. Sınıftan da kimse çözemedi. Falan böyle bir de hocaya götürürken bir ben açıklardım. Hocam birkaç arkadaşa da gösterdim, onlar da çözemedi. Yani hani size boşuna iş çıkartmıyorum. Yani ben birkaç denedim. En son nokta olarak size geldim. Hani saygı duyuyorum gibi bir yerden de ben yaklaşırdım. Bilmiyorum bunu yapan var mıydı? Evet, güzeldi. O günlerin heyecanı güzeldi.
Bayanam, gözlüğüm toz pembe, direksiyonu çeviriyorum bir sağa bir sol. Bas gaza aşkım, bas gaza.
Ben bu okulların açıldığı haftayı niye bu kadar özlüyorum ya da yad etme gereği duyuyorum? Bir, çocuğum yok. Bu kırtasiye alışverişlerini hani tekrar yaşamıyorum. Yaşamadığım için de bana çok uzakta kalmış ve özlenecek bir anıymış gibi geliyor. İki, çalıştığım kurum üniversite olduğu için yine bu olaylara şahitlik edemiyorum. Çünkü sınıfa zaten kalemiyle defteriyle gelen öğrenciyi öpüyorsun, başına koyuyorsun, ayırıyorsun. 60 kişilik sınıfta bir ya da iki kişi oluyorsa. Yani kırtasiye okul başlangıcı da çok soft başlıyor. Ders ekle çıkar bilmem ne. Hani böyle bir şey olmuyor. Onu bir ilkokul ya da o liseye kadar olan dönem kadar hissetmiyorsun öyle. Hani evet okullar başladı, bir anda ziller çaldı. O yok. Beden eğitimi öğretmeni arkadaşlar da mesela onu çok hissediyorum. Onlardaki farklılıkla benim kendi kurumumdaki üniversitelerdeki farklılığı çok net hissediyorum. Bir de o tabii 24 Kasım'larda da çok belli oluyor. Ne bileyim, herkes bir çam sakızı, çoban armağanı, böyle küçücük minicik de olsa o size gözlerinde ışıl ışıl bakan minik çocukların öğretmenler gününüzü kutlaması. Bizde mesela akademisyenler günü diye bir şey zaten yok. Öğretmenler günü de ya olmuyor öyle. Yani sonuçta ben de üniversitede hocalarım vardı. Yani üniversitedeki hocalarımızı normal. Yani öğretmenler gününüz kutlu olsun <laughs> hocam falan diye böyle normal sözlü bir şekilde geçiriyorduk. Ama hatırlıyorum ilkokul öğretmenim, ortaokul öğretmenlerimiz, lise öğretmenlerimiz daha büyük yaşanıyor ya. O devrede bilmiyorum. Daha yüksek yani hediye sınıfından sorumlu olan hocaya bir toplaşıp bir hediye alma. Ya zaten küçükken daha da şey kendince böyle bir hediyeler hazırlama evreleri. Çok güzeldi ya. Çok güzeldi gerçekten. Ve ben Anadolu öğretmendeyken bizim stajımız oluyordu. Lisede de biz staja gitmiştik. Bir okula, yatılı bir ilköğretim bölge okuluna gitmiştik, İBO'ya. Bir hafta derslerine girdik çocukların, böyle mektuplar, yazılar, seni çok özleyeceğiz öğretmenimler. Ya onlar da burada bir yerde duruyor hatta.
Çok güzel ya. Ben hani mesleğimi çok seviyorum ama bu yönden biraz eksik ya. Hani anı biriktirme, o küçük çocukla duygusal bağ kurma evresine atlayıp böyle çok büyük yaşta insanlarla artısı var, eksisi var ya. Şimdi büyük yaşta olanla da oturup konuşabiliyorsun yani, sohbet edebiliyorsun. Daha farklı işte. Eksilerinden biri de bu diyelim yani. O küçük masum çocuklarla beraber vakit geçirebilme şansın çok olmuyor. İşte bu da eksilerinden birisi. Evet. Okullar açıldı. Çocuklu arkadaşlarıma, çocuklarına zihin açıklığı, sabır, zorbalıksız bir dönem diyelim, diliyorum. Çocuksuz olanlara da yani diyorum ki bir sonraki videomu bekleyin. Onda da kitaplardan bahsedeceğim mutlaka. Sizin ilkokul, ortaokul, işte o ilköğretim zamanınıza dair özlediğiniz 3 şeyi de yorumlara yazın bakalım. Belki kesişiyoruzdur bu konuda. Ya da benim aklıma gelmeyen bir sürü şey de olmuş olabilir yani. Düşündükçe aklıma geliyor ama videoyu bir yerde bitirmem gerekiyor. Evet, ilkokula dair özlediğiniz 3 şey ve hiç özlemediğiniz 3 şey. Evet, onu da ekleyin. Ben niye ondan bahsetmediysem. Neyse. Üşendim şimdi, tekrar baştan anlatamam. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.